Terme Evci köyünde kabuk altı aşı yapacağız. Pikan cevizinde. Anacımız yaklaşık beş altı santim. Öncelikle anaçta aşı yapacağımız bölgeyi burada bir keseceğiz. Hemen hemen bel hizasında keseceğiz bunu. Şu şekilde başlayalım. Tamam. Anacımızı kestik. Üzerindeki ölü dokuyu atmak için bunda da bir perdahlama işlemi yapacağız. Şu şekilde üstünü temizledik. üç tane kalem seçtik. Buna üç tane kalem takacağız. İleride çok sıkıntı olursa bir kalemi de iptal edebiliriz. Kabuk altı aşısında kalemle tek taraflı yatay bir kesim yapacağız. Bu kesim kalem kalınlığına yaklaşık iki üç katı ama daha fazla da olabilir. Daha fazla olması yani zarar olmaz. Faydası olur, zarar olmaz. Şu şekilde. Şu şekilde kalemimizi açtık. Kalemimizde burada aşının kaynaşacağı kabuk dokusunda ilk kaynaşmalar burada tuttuğu kenar kısımlarda olacağı için buralarda hafiften inceden şu şekilde geçiyoruz. Arkasında da yine kabukta sadece yeşil aksam çıkana kadar şu şekilde, çok derin olmamak kaydıyla arka tarafında şu şekilde hafiften hafiften soyuyoruz. Bu şekilde kalemimizi açtıktan sonra anaçta bunu yerleştireceğimiz yere şu şekilde açıyoruz. Aynı kalınlıkta olmasına dikkat ediyoruz. Daha sonra kabuğu kaldırıyoruz.
Evet.
Kalemi burada açtığımız yuvaya bu şekilde hafiften yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleştirdikten sonra iki tane daha kalem yerleştireceğiz buna.
Kesersin.
Ee, en son kalemleri yerine taktıktan sonra burada aşı bandımızla aşı bölgesine saracağız. Kalemlerimizi taktık. Bantla da bütün aşı bölgesini sardıktan sonra bu aşı bölgesine, bu üst kısma su girmemesi açısından buraları biz tutkalla bu şekilde izole edeceğiz. Özellikle bu aşı bölgesine çok iyi korumaya dikkat ediyoruz. Bu tutkaldan bir de kalemlerin uç kısmına yine aynı şekilde süreceğiz ki bu kısımlarda da herhangi bir su girişi olup kalemleri çürütmesin.
Pikan cevizinde kabuk altı aşımız bu kadar. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz.